Hz. Ayşe radıyallahu anhâ şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yatağının yüzü tabaklanmış deriden, içi de yumuşak hurma lifindendi. Deri tabii ki hayvancılık olduğu için o zaman biraz daha çok bulunan bir şey. Daha ucuz, o zaman için çok lüks bir malzeme sayılmaz. Efendimizin yatağı da deriden, böyle kumaştan falan değildi diyor. Kadifeden, o zaman tabii kadife, kumaş, daha yumuşak şeyler olabilir ama deridendi. Yani elde olan, evde bulunan eşyadan yapılmış bir yatak. İçine de ne koymuşlar? Hurma dalları, hurma lifleri, yani hurma ağacının kökündeki o keten gibi, ip gibi olan lifler var. Onlardan derinin içerisinde doldurmuşlar. Efendimizin yatağı o şekildeydi buyuruyor. Yani sade, elle yapılmış sade bir yataktı. Belki çok böyle uzun da bir, büyük de bir yatakta değil tabii ki. Tek kişinin yatabileceği, istirahat edebileceği bir yatak. Peygamber Efendimizin dışı deri, içi hurma lifi olan bir yatakta yatması onun dünyaya bakış açısını göstermesi yönünden oldukça mühimdir. Birçok konuda olduğu gibi yaşadığı devrin her türlü imkanına sahip olmasına rağmen üzerinde yatacağı yatağa ehemmiyet vermemiştir. Bu dünyanın her türlü maddi imkanlarına sahip olduğuna inanan bir kral gibi hareket etmeyi aklından bile geçirmemiştir. Tam aksine bu dünyada kalma süresinin çok kısa olduğunu söyleyerek fakir bir insanın hayat tarzını benimsediği ve ömrünün sonuna kadar da öyle yaşadığı bilinmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinin yapmadığı bir şeyi başkalarına tavsiye etmediğini biliyoruz. Söylediklerini evvela kendisi yaşayarak bütün zamanlar ve mekanlar için geçerli bir örnek oldu. Onun insanları teşvik ettiği hayat tarzı dünyalık elde etme yarışı üzerine kurulmuş bir anlayışı öne geçirmiyordu. Maalesef bugün öyle hayat deyince bir yarış. O yarışta nedir? Bir hayır yarışı değil maalesef. Dünyalık elde etme yarışı, makam elde etme yarışı. Zaten Peygamber Efendimiz de öyle buyurmuştu. Muhtelif zamanlarda, muhtelif mekanlarda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Ben sizin için fakirlikten korkmuyorum. Açlıktan korkmuyorum. Ben sizin için münafeseden korkuyorum. Münafese, tenaffüs, dünya yarışı, dünyalık elde etme yarışı. Benim daha çok olsun, benim daha çok olsun diye. Önceki kavimleri helak ettiği gibi sizi de bu yarışın helak etmesinden korkuyorum buyurmuştu. Efendimizin tabii ki o bildiği şey bugün gerçekleşmiş oldu maalesef. Böyle bir yarış hayatı yoktu ashab-ı kiramın, Peygamber Efendimizin. Onların yarışı Allah'ın mağfiretine ve cennetine koşun ayet-i kerimesinden hareketle ve sâri'u ilâ mağfireti min rabbikum ayetine hareketle Allah'ın mağfiretini kazanmak için, cenneti elde etmek için bir yarıştı. Ve sâbikûne sâbikûn Koşanlar, en önde koşanlar bu hayır yarışında koşanlar idi. Mesela bir gün bil hayrat, hayırlarda öne koşanlar idi. Öyle bir yarış vardı ama maalesef zaman geçtikçe hep nübüvvet nurundan, nübüvvetin bereketinden uzaklaştıkça tabii ki insanların maneviyatında da bir düşüş gerçekleşiyor ve artık hayır yarışı dünya yarışına dönüşüyor. Bu konuda sık sık kendimize çeki düzen vermemiz, kontrol etmemiz, acaba benim koşmam niçin dünya yarışı mıdır, hayır yarışı mıdır diye gözden geçirmemiz gerekiyor. Asıl yarışılacak olanın faziletler sahası olması gerektiğini, aşırı hırs ve dünyalık düşkünlüğünün insana her çeşit kötülüğe sürükleyebileceğini söyledi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabına bunlardan uzak durmalarını daimi surette hatırlattı. Hadisten öğrendiklerimiz bir, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyalıktan asgari seviyede istifade etmiştir. Dünyalıklardan asgari en az seviyesiyle istifade etmiştir. İki kişinin söyledikleriyle yaptıkları uyum içinde olmalıdır. İşiyle, ameliyle sözü uyumlu olmalıdır. Hikmet de budur zaten. Bu başkalarına örnek olmanın en mühim şartıdır. Uyum olması.